Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda F P S controller yapmayı göstereceğim. Klavye ve mouse inputlarımızı alıyorduk. Artık bu inputların işlenmesini yapacağız. Bunun için scriptlere geliyorum. Sağ tıktan create'ten yeni bir folder oluşturuyorum. İsmine ise şu şekilde dört kamera diyorum. Ardından burayı açıp içerisine yeni bir C Sharp script oluşturuyorum. Ve ismine ise F P S kamera diyorum. Ardından buradaki main kameramın içerisine gelip F P S kameramı sürüklüyorum. Ardından buradaki F P S kamera kodumu açıyorum. İçeri kısmını sildim. Bir adet serialize field, private, transform, player, body isminde bir transform tanımlıyorum. Ardından bir tane de serialize field private transform follow target tanımlıyorum. Ve bir late update yazıyorum. Late update'in içerisinde de transform nokta position eşittir follow target nokta position diyorum. Eğer late update'in ne olduğunu bilmiyorsanız sağ üstte çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Ardından Unity'ye geliyorum. Player'ıma tıklıyorum. Sağ tıktan Create Empty'den kamera follow point tanımlıyorum. Ve buradaki follow point de benim kameramın referans alacağı nokta olacak. Buradaki kamera follow point'i de kullanıcının gözünün olduğu yerlere doğru denk getiriyorum. Yaklaşık Y uzunluğu bir nokta üç oldu. Ardından buradaki main kameramı açıyorum. Kamera follow point'imi follow target olarak atıyorum. Ve player body'ye de direktman tüm player'ımı atıyorum. Ardından kodumu başlatıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi oyun başladığı anda benim kameram otomatikman buraya gelmiş oluyor. Benim yapacağım şey ise şu anda mouse hareketlerimle buradaki kamerayı döndürmek. Onun için de F P S kameradan benim mouse inputlarıma ulaşmam lazım. Mouse inputlarımı player input'un içerisinde tutuyordum. Buradaki player input'a ise benim player'ımdan ulaşıyordum. Buradaki player'a rahat ulaşabilmek için bir tane singleton yapıyorum. Eğer singleton'u bilmiyorsanız da yukarıda çıkan videodan izleyebilirsiniz. Şu anda ben player'ımın instance'ini yaptım. F P S kamerama geliyorum. Buraya private vector two mouse input'u tanımlıyorum. Ardından yapmam gereken şey benim buradaki mouse input'umu player'ın içerisindeki player input'tan çekmek. Yani buradaki on mouse event'ine kaydetmek. Bunun için de F P S kamerama geldim. Ve buradaki kayıt etme işlemini de oradaki event'ten yapacağım. Bunun için bir adet private void set mouse input isminde bir fonksiyon yapıyorum. İçerisine vector iki input olarak parametremi alıyorum. Ardından mouse input'umu input'a eşitliyorum. Benim buradaki yapmış olduğum set mouse input'umu da event sistemime entegre etmem lazım. Onun için de on enable tanımlıyorum. Buradan da ilk önce player nokta instance nokta events nokta on mouse artı eşittir set mouse input diyorum. Şu anda mouse'umda herhangi bir değişiklik olduğu zaman buradaki mouse input'um değişecek.
Aynı şekilde bir adet de on disable yapıp abonelikten çıkıyorum. Yukarı kısmı kopyaladım. Sadece artı eşittir olan yeri eksi eşittir olarak değiştiriyorum ve şu anda mouse inputlarımı alıyorum. Bir adet update alıyorum. Buradaki update'in içerisinde almış olduğumuz mouse input'u işleyeceğiz. Şimdi buradaki mouse input'u nasıl işleyeceğimizi anlatmak istiyorum. Input'ları nasıl işleyeceğimi göstermek için oyunu başlatıyorum. Şu anda oyun scene'imi sağ tarafa aldım. Player'ım solda. Ben mouse'u sağ sol yaptığımda hem player'ımı hem kameramı şu şekilde sağ ve sola döndüreceğim. Bu şekilde oyuncumla kameram entegreli bir şekilde çalışacak. Eğer mouse'umu yukarı aşağı yaparsam player'ıma dokunmayacağım. Çünkü player'ıma dokunursam şu şekilde karakterin modeli bozuluyor gördüğünüz gibi. Sadece main kameramı yukarı ve aşağı yapacağım. Hadi şimdi bunun kodlamasına geçelim. F P S kameramı açtım ve bir adet private vector three rotation isminde değişken tanımlıyorum. Buradaki rotation üzerinden değişiklikleri yaptıracağım. Mouse'umu sağ ve sola yaptığım zaman, yani benim mouse input'umun x değeri değiştiği zaman karakterimi sağa sola yaptırmak istiyordum. Şimdi ben burada bir rotation değişkeni tanımladım. Buradaki rotation değişkenim benim oyuncumun aktif olarak hangi derecede olması gerektiğini söyleyecek. Bunun için de geliyorum. Rotation'ımın ilk önce x'ini eşitleyeceğim. Rotation nokta x eşittir. Rotation'ımın x'ini şu şekilde mouse'umu yukarı ve aşağı yaptığımda değiştiğini görebilirsiniz. Main kameranın rotation x değerine baktığımızda yukarı ve aşağı yaptığında değişiyor. Bu sebepten dolayı ben rotation x değerimi mouse input'umun y değerinden alacağım. Çünkü benim mouse'umda delta değişim, yani şu şekilde düşünürsek ben buradaki y değerini değiştirdiğimde kameramın yukarı ve aşağı gitmesini istiyorum. Bu da rotation'daki x eşit oluyor. Ve buraya da eşittir değil eksi eşittir yazacağım. Yani rotation'ım eksi eşittir mouse input y'ye kadar gidecek. Ardından rotation y'ye bakıyorum. Buradaki rotation y'yi de oyun içerisinde incelediğimde player'ın y ekseninden döndürdüğüm zaman sağ ve sol dönmesini yaptığını görebiliyorum. Yani benim mouse input'umun x değerini alacak. Buraya da mouse input x diyorum. Şu an mouse değerlerime göre benim rotation değerim değişiyor. Ardından aşağı kısma geliyorum. Transform nokta rotation eşittir quaternion nokta Euler rotation diyorum. Ardından Unity'ye geldim ve projemi başlatıyorum. Gördüğünüz gibi projeyi başlattığım zaman bir hata alıyorum. Buradaki hatanın sebebine geldiğimde Player Instance kısmında bir hata aldığımı görebiliyoruz. Bunun sebebini ise şu şekilde açıklayabilirim. Benim player'ımın Awake'inde instance'ı ayarlıyorduk. OnEnable'da Awake ile aynı frame'de çalıştığı için instance atanmamış olarak görüyor. Bunu düzeltmek için de Unity içerisine geliyorum. Arama kısmına Script Execution Order yazıyorum. En altta çıktı. Buradaki Execution Order'da artıya tıklayıp player'ıma ekliyorum. Ardından tekrardan artıya tıklıyorum ve F P S kameramı ekliyorum. Burayı apply diyorum. Şimdi bu yaptığım işlem sayesinde benim ilk önce player'ımın Awake'i çalışacak. Ondan sonra F P S kameramın on enable'ı çalışacak ve player instance'e artık kodum ulaşabiliyor olacak. Gördüğünüz gibi herhangi bir hata vermedi. Şimdi mouse'u sağa ve sola çeviriyorum. Gördüğünüz gibi kamera da sağa sola dönüyor.
Yukarı ve aşağı bakıyorum. Kameram da yine yukarı aşağı bakma işlemlerini yapıyor. Ama şu an kodumun bu kısmında ufak bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı bulup çözmenizi istiyorum. Buradaki sıkıntıyı çözdüğünüzü düşünerek ben de çözüme geçiyorum. Burası update olduğu için kesinlikle bir time nokta delta time çarpması yapmamız lazım. Ve aynı zamanda ben bir özellik de ekleyeceğim. Şu şekilde serialize field private float mouse sense isminde mouse'uma bir sensitivity ekliyorum. Ardından mouse sense'i de buradan referans aldım. Bu kısmı kopyalayıp tekrardan aşağıya yapıştırıyorum. Ve bu sayede artık tüm cihazlarda aynı şekilde hareket edecektir. Şimdi burada size ufak bir challenge vermek istiyorum. Benim rotation X değerim kameramın yukarı ve aşağı gidip gelme işlemini yapıyordu. Ama burada bir sıkıntı var. Mesela şu anda şuradaki mouse sense'imi böyle yüz yapayım. Ardından projemi başlatayım. Mouse'umu yukarı doğru kaydırıyorum, kaydırıyorum ve sürekli sonsuza kadar kaydırabiliyorum. Gördüğünüz gibi üç yüz altmış derecelik bir tur attım. Bunu engellemenizi istiyorum. Bunu engellediğinizi düşünerek ben de çözüme geçiyorum. Bunun için rotation X vardı. Buradaki rotation X değerinde bir kısıtlama uygulayacağız. Bunun için de serialize field private vector two limit of camera diyorum. Ardından update'imin içerisine geliyorum. Buraya bir clampleme işlemi yapacağım. Rotation nokta x eşittir Mathf clamp rotation x'i clampliyorum. Hangi değer arasında? Limit of kameranın x'i ile limit of kameranın y'si arasında benim buradaki rotation x değerimi clampliyorum. Ardından şu anda burada kameramın hareketlerini ve limitleme işlemlerini yaptım. Ama ben mouse'um sağa sola hareket ederken kamerayla birlikte player body'nin de rotate almasını istiyorum. Bunun için de geldim buraya player body nokta rotation quaternion Euler. Burada direktman rotation'ı kullanmayız, yoksa oyuncumuz da baş aşağı şu şekilde hacı yatmaz gibi devrilecektir. O yüzden x değerini sıfır yapıyorum. Y değerine rotation'ın y değerini gönderiyorum ve z değerini de sıfır yazıyorum. Ardından Unity'ye geliyorum. Oyunu başlatmadan önce limitleri ayarlıyorum. X değerini eksi kırk beş, Y değerini ise artı kırk beş yapıyorum. Bu yukarı ve aşağı limiti olacaktır. Projeme geldim. Şu anda kamerayı yukarı çevirdiğimde gördüğünüz gibi maksimum kırk beş oluyor. Bunu nereden görebiliriz derseniz şu şekilde rotation'a baktığınız zaman X değerinin maksimum kırk beş olduğunu görürsünüz. Şimdi aşağı doğru bakacağım. Aşağı çevirdim. Aşağıda da maksimum artı kırk beş oluyor. Buradaki limitleri değiştirebiliriz. Eskiden oyuncumu sağa ve sola döndürdüğüm zaman da şu şekilde sadece kameram dönüyordu. Artık baktığım zaman sahnemde görebileceğim şekilde hem oyuncum dönüyor hem de kameram dönüyor. Şimdi kamera kontrolümüzü yaptık. Geldik işin kolay kısmına, oyuncumuzun hareket yani movement kodunu yazmaya. Bunun için movement'ı yazıyorum. Önceden burada on mouse vardı. On mouse'u artık silebilirim çünkü işime yaramıyor. Buradaki event kısmından da sileceğim. Biz buradaki mouse'ların hepsini F P S kameranın içerisinde yapmıştık. Şimdi burada on movement sistemin içinde input'u alıyorduk. Buradaki input'u ilk önce tutmamız lazım. O yüzden buraya geldim. Private vector two move input isminde bir değişken tanımlıyorum. Ardından bu print yaptırdığım yere de geliyorum ve Move input eşittir input diyorum. Move input'un değerlerini işleyebilmek için bir adet update'e ihtiyacımız var. O yüzden bir update yazıyorum ve buradaki update'in içerisinde hareket işlemlerimi yaptıracağım. Şimdi hareket işlemlerini yaptırmak için benim bir adet rigid body'ye ihtiyacım var. O yüzden buraya geldim. Private rigid body R B'yi referans alıyorum. Ardından awake'de bu rigid body'yi çekmem lazım ama direktman awake yazarsam gördüğünüz gibi bir hata verecektir. Bunun sebebi çünkü benim player sistemim vardı ve bu player sistemin içinde awake'i hali hazırda kullanıyorduk. Bunu yapmak için protected override diyorum. Awake'im de şu anda hata gitti ve ilk başta base nokta awake yazıyorum. Eğer buradaki miras yapısına alışkın değilseniz sağ üstteki çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Orada detaylı bir şekilde açıklamıştım. Ardından R B eşittir get component rigid body'yi çekiyorum. Şimdi oyuncumda herhangi bir rigid body'm yoktu. Bunu çözmek için oyuncumun içerisine geldim. Add component'ten bir adet rigid body ekliyorum ve ardından koduma tekrardan dönüyorum. Şimdi buradaki rigid body'yi aldık. Update'in içerisinde benim almış olduğum move input'u rigid body'nin içerisine yollayacağız. Player movement'ın içine geldim. Bir serialize field olarak private float speed değerini tanımlıyorum. Bu benim hareket speed'im olacak. Ardından update'in içerisine geliyorum. Bir adet sorgulama yapacağım. If benim move input'um ünlem eşittir vector two zero diyorum. Yani eğer benim hali hazırda bir move input'um varsa buradaki işlemler yapılsın. Benim yapmak istediğim işlem ne? Hareket ettirmek. Bunun için de rigid body nokta move position'ı kullanıyorum hareket kodum için. Buradaki move position'da benim gitmek istediğim position'ı söylemem gerekiyor. Yani şu şekilde bir örnek vermek istiyorum. Benim player'ım ilk başta şu noktada diyelim ve benim player input'um şu şekilde tam köşeye basıyor. Eğer ben sadece player input'umu verirsem oyuncum buradaki bir çemberin içerisinde hareket edecektir. Onun için ilk başta transform position artı player input'u yollamam gerekiyor. Bunu da detaylı olarak açıklamıştım. Sağ üstte çıkan videodan izleyebilirsiniz. Koduma geldim. Buradaki move position'ın içine transform nokta position artı move input çarpı speed çarpı time nokta delta time diyorum. Şu an burada bir hata aldık çünkü move input'um benim vektör iki, transform position'ım ise vektör üç. O yüzden buraya geldim. Bir tane temp olarak vektör üç move direction isminde bir direction tanımladım ve buradaki move direction'ım eşittir new vector üç deyip move input x virgül y'sini sıfır yapıyorum çünkü uçmak istemiyorum ve z'sini ise move input diye yapıyorum. Burası biraz karışık gelmiş olabilir. Şu şekilde özetleyeyim. Benim bir vektör iki değişkenim var. X ve y değerleri tutuyor. Bu sağa sola gitmesine bakıyor x değerim. Y ise ileri ve geri gitmesine bakıyor. Unity'de baktığım zaman da ise benim sağ solumu x, ileri gerimi ise z eksenim tutuyor. O yüzden bu şekilde bir eşitleme yapıyorum ve ardından buradaki move input yerine move direction diyorum. Unity'ye geldim. Speed değerimi beş yapıp projeyi başlatıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi oyuncumuz hem hareket ediyor hem de kamerayla beraber dönme işlemlerini yapıyor.
Ama oyuna şöyle tepeden baktığımızda bir sıkıntı olduğunu görebilirsiniz. Mesela ben şu anda W tuşuna basıyorum ama karakterim geri gidiyor. S tuşuna basıyorum, karakterim ileri gidiyor. Bunu nasıl çözebiliriz? Bir düşünmenizi istiyorum ve size challenge olarak veriyorum. Bu challenge'ı çözdüğünüzü düşünerek ben de çözüme geçiyorum. İlk başta çözüme başlamadan önce problemin ne olduğunu anlatmak istiyorum ki sorunu daha rahat bir şekilde çözelim. Benim burada player'ım vardı ve player'ımın ön kısmını şu şekilde gösterelim. Burası benim player'ımın ön yüzü. Benim bir de move input'um vardı. Şu şekilde olsun. Mesela move input'um player'ımın ön yüzü dönükken şu şekilde kırk beş derece bastığı zaman oyuncum buraya doğru kırk beş derece gidebiliyordu. Bir sıkıntı olmuyordu. Ama eğer benim buradaki player'ım artık ön yüzü yani mavi tarafı aşağı bakıyor olsun da aynı örnekteki gibi. Benim input'um ise sağ yukarıya veriliyor. Bu yüzden dolayı aslında oyuncum aşağı bakıyor olmasına rağmen sağ yukarıya doğru gidiyor. Sorunumuz bu. Şimdi bunu nasıl çözebiliriz? Ufak bir düşünmenizi istiyorum. Düşündüğünüze göre ben de çözüme geçiyorum. İlk önce yapmamız gereken şey oyuncunun sağını ve önünü tutmak. Buradaki kırmızı ok benim oyuncumun sağ tarafını işaret ederken mavi ok ise oyuncumun ön tarafını işaret ediyor olacak. Burada bir matematiksel hesap yapmam lazım. Benim input'umun x değeri sağ ve sol hareketleri sağlıyordu. Ben o zaman player'ım sağ tarafa ilerleyecekse input x'ten, eğer ileri doğru ilerleyecekse de bunu da input'un içerisindeki y değerinde tutmam gerekiyor. Sebebini zaten şuradaki kısımda açıklamıştım. Demek ki buradaki input x ve input y değerlerini bir şekilde buraya aktarmam gerekiyor. Bunu aktarmak için de aynı renkteki elemanları birbiriyle çarpacağız. Yani input y ile player nokta transform nokta forward'ı çarpacağız. Input x ile ise player nokta transform nokta right'ı yani sağı çarpacağız. Bu sayede eğer oyuncum sağa gidecekse sadece sağ input'unu alacak. Eğer oyuncum ileri gidecekse sadece ileri input'unu alacak. Hadi şimdi bunun çözümüne geçelim. Bunun için kod kısmına geldim. Burada move direction'ım vardı. Şimdilik buradaki move direction'a ihtiyacım olmadığı için şurayı siliyorum, sağ tarafını. Vector üç sıfır olarak sıfırlıyorum. Ardından buradaki move direction'ımın ilk önce sağ yönünü hesaplamak istiyorum. O yüzden move direction artı eşittir diyorum ve ben sağı nasıl hesaplıyordum? Transform nokta right çarpı x ile benim şu anda hareketimin sağ yönünü tamamlamış oldum. Ardından bir aşağı iniyorum. Move direction artı eşittir. Transform forward yani ileri yönümle benim move input'umun yani mouse input'umun y'si ile topluyordum. Bunu iki satırda yapmak yerine şu şekilde kesip aslında yan tarafında da yapabilirsiniz. Ve benim buradaki yapmış olduğum sistem sayesinde eğer oyuncum yüz seksen derece ters olsa bile veya herhangi bir açıda dursa bile hareketimiz ona göre hesaplanacaktır. Şimdi Unity'ye geldim. Oyunumu başlattım. Oyuncumu şu şekilde tam ters yöne döndürüyorum. Ardından W tuşuna basıyorum. Yani ileri gitmesini bekliyorum. Ve gördüğünüz gibi W'ye bastığım zaman oyuncum hangi yöne bakarsa o yöne doğru hareket ediyor. Mesela oyuncum şu an sola doğru doksan derece basıyor. Ben eğer şu an D tuşuna bassam oyuncumun kendi sağına gitmesini beklerim. Yani ben burada baktığım zaman sahnenin şu şekilde yukarı doğru gitmesini bekliyorum.
Geldim, şimdi D tuşuna basıyorum ve oyuncum cidden de kendi sağına, sahnenin yukarısına geçiyor. Ve bu yaptığımız sistem sayesinde artık oyuncumuz istediği yöne klavye ve mouse'u kullanarak hareket edebiliyor. Sağ, sol, ileri, geri bunların hepsini yapabiliyor. Şimdi şu şekilde ufak bir düzeltme daha yapacağım. Benim burada kapsülüm ve eye yani gözüm vardı. Bunların içerisinde collider'lar var. Bu collider'lara ihtiyacım yok. O yüzden buradaki collider'ları kapatıyorum. Ve bunun yerine player'ın içerisine geliyorum. Buraya bir adet kapsül collider ekliyorum. Kapsül collider'ımın center y'sini bir yapıyorum. Ardından alt taraftaki height'i yani yüksekliğini de iki yapıyorum. Şu şekilde karakterime sağdan baktığım zaman üstüne collider'ın tamamıyla oturduğunu görebilirsiniz. Şöyle şu şekilde incelediğimizde tamamen oturduğunu görebilirsiniz. Ardından oyunumu tekrardan başlatıyorum. Gördüğünüz gibi bu collider'ı eklediğimiz zaman da oyunda ve sistemde herhangi bir bozulma olmadı. Benim bu videoluk F P S kontrolcü ile alakalı anlatmak istediğim şeyler bu kadardı. Eğer aklınıza herhangi bir şey takıldıysa bana aşağıda sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.